Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Five Nights at Freddy's 4'e devam ediyoruz. Üçüncü geceye hala geçemedik. Ve yanımda Game Time'da Furkan Sertke bir de Türk Gaming'den falan var. Merhaba. Sertke'ya. Sertke'ya. Sertke buradasın biliyorum. Falan da şimdi arkadaşlar bir yere gitti, gelecek. Ses çok fazla açık ya.
Ben geldim.
Kanka ses çok fazla açık. Ben şu an yandım kesin oynarken.
Ne çekiyorsunuz?
Ben FNAF 4 çekiyorum kanka ben.
Gerçekten mi? Benim ses çok çıkıyor mu?
Hayır, oyunun sesi çok açık. Ama yine kastı.
Kendi sesim sana geldi.
Bu sefer de gelmiyor.
Sesin gelmiyor sanki ya. Hop bir de hop bir de hop bir de. Heh.
Digger up digger.
Abi çok kasıyor ara sıra, ara sıra kasmıyor.
Furkan.
Kanka dur, sessiz ol. Bir o kadar.
Ben de bir Asphalt Overdrive oynayayım ya.
Sessiz ol.
Kim üflüyor?
Sert Sertke ya. Sertke anlamıyorsan mı?
Sarı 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 sarı.
Anlamıyorsan mı? Hala Sertke sen üflüyorsun.
Üfleme böyle olur.
Üç tane Freddy birikmiş arkamda.
Sesimden geliyor.
Allah korktum birden çıka çıktı. Ben bir kulaklık takmıyorum, çok fazla ses var.
Allah korktum birden.
Sanki şu an sesin gelmiyor.
Benim.
He, şimdi geldi. Ay çok zor ya ikinci gece.
Yok bilmiyorum.
Bir geçemedim.
Yapma ya. La benim ekran gitti. Ya simsiyah ekran.
Bu videoda geçmek istiyorum Allah aşkına, ikinci gece bu videoda geçmek istiyorum. He.
Benim ekran gitti.
Kimin?
Benim.
Bilmem.
Hah geldi. Ay anasını. Ah!
Hadi.
Hah tamam.
Ben şu an iptal basma şov yaptım daha demin.
Siyah.
Bak çok fazla.
Şöyle
Çok zor ya. Final Fantasy 4'ü çok zor yapmışlar.
çok zor ya. Doğru mu ya? Gerçekten mi ya?
Gerçekten ya.
Oo, oo. Ay öldük.
Ay öldük. Ardır dır dır.
Bak yine kastı.
Yok burada. Geri git.
Oh my make. Ay, ne diyorum lan?
Oh my make me do my like.
Oh my.
Up on here. Up on here.
Aa, benim bilgisayar çöktü.
Tamam, sessiz ol.
Ha tamam.
Oha, bir şey oldu.
Şık yap şık şık. Ya %100 yüklendi. Aa, yüklendi oyunum.
Oha.
Yes.
Freddy'nin o, bir dakika, bir şey oldu lan.
Gençler TDO2 yüklendi.
Hangi oyun yüklendi?
TDO2.
TD2.
Test Drive.
TDU 2 diyeceksin ya da TD2 diyeceksin.
Ben ne dedim? Önce bir dinle.
TDO2. TDO2 dedim.
Evet, oyuna giriş yapıyoruz. Oh. Oh yeah.
Kanka nasıl başlıyor oyun?
Bilmiyorum, bir daha girmedi. Bu next.
Onu söyle ben. Ben 1 mi 2 mi anlarım da.
Şaka serial ne? Serial.
Kanka şey, seri numarası.
Bir saniye ben geliyorum.
Nereden bulacağım?
Seri numarasını istiyor.
Aha.
Ya internetten bulacaksın ya da oyunu açmayacaksın. Oyun açılmıyor seri numarasını vermeden.
Tamam, TDO2 serial yazsam çıkar mı?
Bilmem, TDU2 yazsan belki çıkabilir. Hep kork biraz ürkütüyor ya.
D U 2.
Korkmuyor.
Ya çıktı zaten direkt ben yazmadan.
Ya korktum bu sefer gerçekten, feci ses çıktı oy. Ay.
Ay öldük.
<laughs> Kanka bileğime bir şey oldu birden. Neden bu kadar çok şey çıkıyor ya nedense? Bu kadar çok şey çıkmaması lazım ki.
Bir drive.
İkinci gece ya. Hala geçemedim ikinci gece. Bu videoda geçmek istiyorum ya.
Hani hala abla güzel kadın.
15 dakikadan uzun olmasını istemiyorum ama Five Nights at Freddy's 4 videosunun illa ki 15 dakikadan uzun oluyor. Çünkü geçemiyorum.
15 dakika bir saniye olsa bir şey olur.
Evet. Of, saat geç, iyi espri yapamıyoruz. Bak bak bak, ekran gidip geliyor. Gidip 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 duruyor.
Unlock kod ne ya?
Serke 2 mi, emin misin?
Evet. Bulsana bana internetten.
Kanka sen bu parayla alsaydın kanka. Neden ücretsiz indirdin ki?
Benim video tamamlanmış.
Parayla alsaydın.
Ne?
Max Payne videosu tamamlanmış.
Ben daha video çekiyorum kanka, ben videodayım şu an. Merhaba Alperen. FNAF 4 videosundayım. Şu an.
Merhaba.
<laughs> Alperen daha yeni geliyor arkadaşlar.
Test drive muta.
İki oyun night. CD crack dosyası.
Dara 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 da dara dara da da dara da da dara da da dara da da dara da.
Araba şekil ama.
Hadi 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 hadi.
Oo, buldum. La. Lan oyun nerede? Buradaymış. La ay anasını.
Of. Şunu yapmaktan çok sıkılıyorum, çok da seviyorum. İptal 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 iptal. 500 bin defa iptale tıklıyorum. Bir tane daha.
FNAF'a devam mı?
Ben şu an videodayım zaten. Dara dara dara. Hala iptal diyorum. Ben sonunda açıldı. Kanka iki defa yandım ya 6 dakikada.
Unlock kodunu bulacağım şimdi de 10 saat ya. Hadi.
Gördün. Çok çok ürkütüyor, bir de çok değişik bir oyun ya.
Crack nasıl yapılıyor lan oyuna?
Ne?
Crack yapmayı bilen var mı?
YouTube'dan araştır.
Ben biliyorum.
Full oyundan bakarım.
Oy, oyun çok kötü kastı. Ne oluyor lan oyuna? Oyuna bir şeyler oluyor. Aa, iki tane Freddy çıkmış. Of, gitti. Tamam. Freddy çıkınca çok kasıyor ya bende oyun. Freddy çıkınca.
TDO2 crack. TDO2.
Tamamdır. Attım.
Oha lan, bir saatten fazla olmuş biz konuşalım.
Bakayım bir.
Evet.
Aynen.
1 saat 4 dakika.
1 saat 47 dakika yazıyor bende.
Ne bekliyorsunuz?
Merhaba arkadaşlar. İlk öncelikle ananın şey ya. İndirdiğimiz dosyayı açıyoruz. Gerçekten. Çok akıllı bu. Diamantos Light mı lazım?
Herhalde.
Aha.
Kanka.
Ne oldu? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir şey çıkacak galiba. Kesin bir şey çıkacak. Çünkü çok kastı oyun, bir de şey oldu. Flash gitti. Arkaya dön. Ha, çıkmadı.
Merhaba arkadaşlar.
Ne oluyor ya? Flash gidip geliyor.
Gece kaç?
Gece 2 saat 2. Flash gidiyor nedense. Arkada da Freddy, arkada Freddy de yok. Bir dakika, Foxy'ye bakacağım. Foxy çıkmıştı bize. Belki Foxy gelmiştir. Allah. İş çok kötü kastı yine. Bir şey çıkacak mı eminim.
Lan verin lan. Biriniz yapsın yani.
Aa, şu an oyun dondu.
Need for Speed'de de bir şeyler oyuna girmiyor yani, bir şeyler oluyor, bir şey bir şey bir
Foxy çıktı ya.
Bir şey bir şey ol bir şey.
Foxy şu kurt gibi olan şey değil mi?
Şey kanka, Foxy dolabın içinde.
Nereye geçtin mi?
Foxy çıktıktan sonra Freddy çıktı. Ama hiç korkmadım. Freddy korkmuş değil ya 4'te. Arkadaşlar neyse, bu videoda da geçemedik ya. Videoyu bitiriyorum.
Hiçbir videoda geçir.
Arkadaşlar hiçbir videoyu geçemiyorum gerçekten. Ben videodayken deneyeceğim arkadaşlar.
Lan Allah rızası için şu Max Payne'i bir de yapsın bana ya.
Of tamam arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.
X-Payne.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz ne yapacağınızı biliyorum. Yorum ve kanalıma değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer kanallarda abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.